Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte güç yapma, kas yapma oyununa gireceğiz. Arkadaşlar artık biliyorsunuz ben proyum. Oyunda milyarlarca gücüm var arkadaşlar. Bak burada B yazıyor ama İngilizce'de milyar bilyar diye okunuyor. Ama o yüzden aslında bu B mi milyar. İngilizce'de bilyar diye okunuyor. Öyle yazmışlar. Ama Türkçesi milyar onun. Yani benim şu an altmış milyar gücüm var. yüz altmış milyon güç geliyor bununla. Bunda kaç milyon geliyor? Bunda iki yüz yirmi beş milyon geliyor. Bununla, bununla altmış dört milyon geliyor. Neyse. Biz en yükseğinden devam edelim. Evren savaşçısıyım şu an. Bugün seviye atlamayı düşünüyorum yani. Çünkü altmış sekiz milyar gücüm var. Göreceksiniz. Bir dakika sonra altmış sekiz milyar olacağım. Şu an yalan söyledim ama birazdan altmış sekiz milyar. Çünkü artık iki yüz yirmi, iki yüz yirmi beş milyon geliyor ya. Arkadaşlar ben gerçekten oyunun en güçlüsü değilim. Ama yani çok iyiyim. yüz seksen milyarlar falan var, tamam. Ama yani ben de çok iyiyim. otuz iki milyon gücüm, kalbim var ve altmış yedi milyar gücüm, gücüm var. Bir de otuz iki milyon kalbim var. Allah boş. Kral yok. Krala geçmem lazım. Geleni öldüreceğim. yetmiş, yetmiş dört milyar gücüm. Dur lan. Titan oldum. Arkadaşlar. bir milyar nokta on iki milyon güç geliyor. Evinin ya nasıl bir milyar nokta seksen altı milyon geliyor lan?
İmkansız. iki milyar iki milyar artıyor arkadaşlar. İnanamıyorum. Ben bu oyunun kralıyım. Titan oldum ya. Şuna bakar mısınız? elli beş milyonda kalbim var. Arkadaşlar ben bu oyunun prosuyum. iki x güç almak gerekmiyor direkt. yüz milyar güç. Evet, yüz on milyar güç yaptım. Yay! iki x güce gerek bile kalmadı ya. seksen Robux'muş. Allah belanı versin senin. Beni kim öldürdü lan? Ben şimdi senin kardeşini öldürmez miyim? Al senin kardeşin öldü lan. Bunun dört milyon kalbi var. Sen bir git abi. Sen de bir git abicim. Dur. Ya bu milyon vermeye başladı ya. Daha demin milyar veriyordu. Sen daha demin milyar veriyordun be abi. Oyundan gir çık yapacağım ben. Bana ne? Daha az önce milyar veriyordu. Ne oldu şimdi milyon veriyor ya? Arkada çizgi film var arkadaşlar. Ya milyon veriyor ya. elli bir K'm var. Şuradan hediye alalım.
yetmiş beş K güç yapacağım. Sen de yedi milyon musun lan? Öldürürüm lan ben sizi. Kill aldım. Yine kill aldım. Ben kill bebeğim oğlum. E biz bununla kapışırız abi. Ben bununla kapışırım şimdi. Ben şimdi bunu öldürmez miyim? Öldürmez miyim lan? Öldürmez miyim? Öldürmez miyim lan ben seni? Öldürmez miyim lan ben seni? Allah. Çocuğun yüz milyon gücü oldu ya. Ne ara sen o kadar kalp yaptın? Benim, benim de yüz otuz yedi milyar gücüm var. Adamın kaç gücü var bilmiyorum ama kalpleri çok fazla. Benim elli beş milyon kalbim var. Adamın resmen yüz milyon kalbi var. Benden kırk beş milyon kalp daha fazla var adam. Benim gücüm yüz otuz yedi milyar. Ya ne ara milyon oldu ya? Daha demin milyar veriyordum be abi. Bana ne ya? Ben arkadaşlarımdan Robu, Robux dilenciliği yapacağım. Bana ne? Hı. iki x güç alacağım. Göreceksin. Dilencilik yapacağım arkadaşlar. Siz neden ben bölüme geçmeyeyim artistlik yapıyorum. Ben ölünmez. Abi tamam abi. Kaçtık abi. Tamam abi. Atlarım bak senin için uçurumdan abi. Bak atladım senin için uçurumdan abi. Oh be, kurtulduk.
Arkadaşlarımdan ben şimdi Robux dilenciliği yapmaz. Sen de öl. Arkadaşlar, ben beş gün sonra arkadaşlarımla Robux dilenciliği yapacağım. Benden günah gitti. Ve ve yüz elli milyar güç yaptım. yüz elli milyar güç yaptım. Arkadaşım Hamza. Merhaba Hamza. Al bakalım Hamza. yüz elli milyar gücüm var. yüz elli milyar gücüm var Hamza. Ağla. Bilgisayarını kapat. Telefonlarını kapat. Tabletini de kapat. Her şeyini kapat. Akıllı saatini de kapat Hamza. Alt F dört çek Hamza. Sonra da ağla Hamza. Yatağına geçip uyu Hamza. Uyurken işinde bunları uçur Hamza. Hamza. Arkadaşlar, ben birazcık delirmiş olabilirim. Evet. Evet. Arkadaşlar, Minecraft videolarımı da izleyin yani. Üçüncü videom, üçüncü o üç Minecraft videom da muhteşem. Birincisi birazcık kötüydü. Onu söyleyeyim. Ama en üçüncü Minecraft videom en iyisi vallahi. Dur. Öldür lan yiyorsa beni. Yiyorsa öldür lan beni. Sen beni öldürmeyeceksin. Eğer beni öldürmeyecekse öldürme. Kardeşim. Oo, çok hızlı yiyor. Kral benim abi. elli beş milyon kalbim var. Ardından yüz, yüz yetmiş üç milyarda gücüm var. Lay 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 lay. bir milyar gidiyor artık. bir milyar, bir milyar, bir milyar. Alt F dört çek Hamza. Bilgisayarını, telefonunu, tabletini, akıllı saatini kapat Hamza. Oyun oynamayı bırak Hamza. Bence Roblox'u bırak Hamza. iki, üç yıllık Roblox oyuncusu bence burada kalsın. Sen bir ağla yatağına çekilip Hamza. Lay lay lom.
iki yüz sekiz milyar gücüm var Hamza. Hmm, bilgisayarını kapatıp tabletini de kapatıp al Hamza. Yatağına geçip kendini boğmaya çalış bence Hamza. <laughs> yüz milyon oldum. Ay, ay yanlış dedim arkadaşlar. iki yüz otuz dokuz iki yüz kırk iki milyar gücüm var. yüz milyonda kalbim var be. Oyunun kralı da benim arkadaşlar. Titanım ben. Titan. Kral osururan arkadaşlar. Bebeğim. Arkadaşlar. Ben valla üç yüz milyar yapmadan videoyu kapatmayacağım. Zaten iki yüz yetmiş bir milyar gücüm var. üç milyar üç milyar geliyor. üç buçuk milyar üç buçuk milyar geliyor ya. Arkadaşlar ben vallahi dünyanın en şanslısıyım. Hatta artık son saniyeler. Arkadaşlar görüyorsunuz şurada üç yüz altı, üç yüz dokuz milyar gücüm var. üç yüz on iki milyar oldu. Ve arkadaşlar arkadaşım Hamza oyunu kapatıyor. Roblox'u bırakıyor ve evine gidiyor. Bye bye. Artık dörtünü de çekiyor. Bye bye Hamza. Arkadaşlar ben neden kapat ya.